Sene 1971'de 17 yaşında Avrupa'ya çıktık. Çalıştık, çabaladık, bugüne geldik. Hanımla emekli olduk, Yozgat'ın Sorgun kazasına yerleştik. Yani 33 sene, 34 sene hayatımız böyle geçti. Şimdi de işte bir söyleyeyim de ne başıma geldiyse siz de dinleyin. Ezrail geldi başucuma dikildi, zalim motor bastı, oy belim büküldü. Siyah saçlar salan acıya döküldün, ermedim murada garip Eminem. Siyah saçlar salan acıya döküldün, ermedim murada garip Eminem. Savcı geldi de kevşimi yaptı, küçüktür çocuklarım, canımı yaktın oy. Genç idim dünyadan merakım çoktun, ermedim murada garip Eminem. Genç idim dünyadan merakım çoktun, ermedim murada garip Eminem. Algan oldu da füstanın eteği, mezar oldun emin emin yatağına. Yemin eydi gariplerin tutağın, ermedim murada garip Eminem. Yemin eydi cahillerin tutağın, ermedim murada garip Eminem. Yeni cebalarından indim aşağı, süremedim de tabancama fişeği. Demedim mi sana garip cafiyem, galleş olur sarı darın uşağı. Demedim mi sana nazlı cafiyem, galleş olur sarı darın uşağı. Yeni cebalardan erken bozulur, jandarmalar tabur tabur yola dizildin. Demedim mi sana garip cafiyem, bizim evrak Ankara'ya yazıldı.
Demedim mi sana nazlı cafiye, bizim evrak Ankara'ya yazıldı. Caminin yollarından uzar bükülür, zülüfler gerdanına döküldü. Demedim mi sana nazlı cafiyem, bizim Ezrail'de bugün bulundu. Şimdi bak değiştirek mi planı? Emine'min fistanı da bir mandan, durulur mu o yavru görmeden oy oy. Gurbet elde marana şallık sürmeden, yar kapına da kölen olmak hoşumuş. Gurbet elde marana şallık sürmeden, yar kapına da kölen olmak hoşumuş. Emine'min fistanı da dört kattan, yatılır mı sabaha kadar fırgattan. Başı bozdum alnını koca Yozgat'tan, Çamlı'dan uğran adımı bir gelin oy. Başı bozdum alnını koca Yozgat'tan, Çamlı'dan uğran adımı bir gelin oy.
Minibüs durdu orada.
Ankara'daydım taze meyveyi, başına çiğnemişim anam yalan dünyayı. Avrupa'dan da sildirmişim künyayı, söyleyin nazlı yerden kuzular ağlasın oy. Hollanda'dan da sildirmişim künyayı, söyleyin nazlı yerden kuzular ağlasın oy. Arabaya bindim de araba salladı, salım doktor anam ciğerimin elledi. Yolun diye de beni eve yolladı, söyleyin nazlı yerden kuzular ağlasın. Yolun diye de beni eve yolladı, söyleyin nazlı yerden kuzular ağlasın. Sorgun ile de Yozgat'ın arasına da bozdum mallar durası. Çok doktorlar gezdim anam, bulunmaz çaresi. Söyleyin nazlı yerden kuzular ağlasın oy. Çok doktorlar gezdim anam, bulunmaz çaresi. Söyleyin nazlı yerden Kuzular ağlasın. Bu kadar efendim. Herkese selam ederim ve dinleyenlere, çocuklarıma da selam eder, gözlerinden öperim.
Sağ ol, teşekkürler ettik. Bol.